Esin. Ne yapıyorsun sen burada ya? Molan bitmedi mi? Ya geç Allah aşkına, 5 dakika işini yapalım.
Ama sen aynı sensin, dünya aynı dünya. Benim kıl kuyruk şefim aynı. Arda'nın işgüzar müdürü. Demir'in babası gibi zorba insanlarla dolu hayat. Sen bunlarla nasıl baş edeceksin Allah aşkına?
Güvenlik. Canan, hoş geldin. Nasıl geçti? Özgür müsün artık?
Değilim. Hakim boşamadı. Çünkü Adem karımı hala çok seviyorum ve boşanmak istemiyorum dedi. İyi mi?
Şaka yapıyorsun ya. E gel otur şöyle bir konuşalım gel. Gel.
Yok, geç kaldım zaten.
Canancığım gelir misin lütfen? Oturur musun şöyle bir konuşalım? Gel. Ya sıkma canını, sıkma. Bu işler hep böyle olur zaten. Taraflardan biri mutlaka işi yokuşa sürer. Benim karım da boşanmak istemiyorum demişti bana.
Gerçekten mi?
Evet, tam 3 yıl sürdü. 3 yıl sürdü benim kurtulmam. Sen de kurtulursun.
Yuh.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Ya var bir şey söylesene. Var bir şey görüyorum.
Kredi kartı ekstrem geldi de çok fazla. Abartmışım.
Bunu mu dert ediyorsun? Bir avans çekersin içeriden, biz sonra ufak ufak keseriz. Dert etme lütfen böyle şeyleri.
Sinan Bey, buyurun kahveniz.
Yok ben hallederim zaten. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sinan, çok Sinan diyorum sana yani. Sinan Bey demem gerekiyor. Kusura bakma. Sonradan geldi aklıma. Kafam da dolu.
Canancığım bir sakin olur musun artık lütfen? Lütfen bir sakin ol. Sen artık buranın müdürüsün.
Yok ama doğru değil yani ben diğer çalışanlara karşı kendimi çok kötü hissediyorum. Olmaz öyle. Ben işin başına döneyim. Kusura bakma.
Tamam, tamam.
Alo. Ha, selam. Bu ilan için aramıştım ben. Devren kiralık kuru temizleme. Ben önündeyim şu anda dükkanın. Kendim işletmek istiyorum.